Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK enflasyon verilerini açıklamasıyla memur ve emeklilerin zam oranı netleşti. TÜİK, yıllık enflasyonu %78 olarak açıkladı. %7 toplu sözleşme zammı ve 6 aylık enflasyon farkı maaşa yansıyacak. Enflasyon farkıyla memur ve emekli memur maaşına %41,69 zam, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine ise %42,35 zam alacak. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli maaşı zammının belirlenmesinde enflasyon rakamları etkili oluyor. 6 aylık enflasyon verisinin maaşlara eklenmesi halinde 2000'den önce emekli olan SSK'lıların maaşı 3292 liradan 4589 liraya yükselecek. En düşük emekli maaşı olan 2500 lira maaş alanların maaşı ise 3500 liraya yükselecek. Emekli maaşı zammı ile ilgili son dakika gelişmeleri geldiği zaman habere eklenecek.